Herkese merhabalar kanalıma hoş geldiniz yine yeni bir video ile sizlerdeyim. Yalı dizisinden Seyran ve Ferit'in harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de kanalıma da abone olmayı ve bol yorum yazmayı da unutmayın. thank you